Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi ve beni mutlaka sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Discord sunucuma gelerekten benimle birlikte oyunlar oynayabilirsiniz. Şu anda da Discord'dan mesaj geldi zaten. Discord sunucumuz bayağı aktif bir durumda fakat kişi sayısı aç. Ee, aç diyorum. Az arkadaşlar. üç yüz elli dört yüz kişi kadar bir kişi var. Yani kanalımız kaç? iki bin dokuz yüz aboneyi görecek neredeyse. Az bir kişi sayısı var. Bu arada bayağıdır video gelmiyordu. Video çekmeyi öyle bir özlemişim ki abi, öyle böyle değil yani. Hani sırf şu videoyu çekmek için bayağı bir uğraştım. Kardeşimin sesi artık gelmiyordur. Gördüğünüz gibi yeni kulaklık aldım. Alırım bir hayırlı olsunuzdu. Artık direksiyon sesi çok az gelecek ve benim sesim aşırı net gelecek arkadaşlar. Daha güzel videolar sizlerle birlikte olacak. Direksiyon kameram çalışıyor. Hadi açalım. Başlayalım abi. Ben de bu arada boş durmadım, çalıştım. Editte kendimi nasıl geliştiririm vesaire diye araştırdım. Bu arada ben bugün ne yaptığımızı söylemeyi unuttum abi, artık o kadar heyecanlıyım ki. Bugün arkadaşlar hani arabanın şu anda gaza bakın ne kadar basıyorum. Normal Tofaş'ın gücü şu, zaten şu kadardı. Ben bir yaptım makineyi Ferrari motorlu abi. Cidden Ferrari motorunu attım yani. Modladım bunu bir güzel bir şekilde. Discord sunucumuza gelerekten de e, modları alabilirsiniz fakat bu modu paylaşmam büyük ihtimal. Emre abilerin modu olduğu için sıkıntı olmaz gerçi de, yani gerek yok. Belki ileride nasıl yapıldığını size de gösteririm. Hani swaplamayı. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bugün girdim. Full altmış F P S. Videoyu açıyorum yine altmış F P S. Ulan ciddi videoyu çekmeye başlayacağım. Bilgisayar yirmi F P S ya. Neyse. Ben bana zaten şey oluyor. E, şu an özel zaten kırk F P S. E, ben videoyu düş şey, e, nasıl diyeyim? Kasarak oynasam bile oyunu size şey olarak geliyor. E, donmadan geliyor. altmış F P S geliyor video. Onu ayarladım. O bayağı iyi oldu. Hani siz görüntü her türlü kasmadan görüyorsunuz zaten. Koy el freni. Abi vallahi çok özlemişim ya. Bu arada yarın bayram arkadaşlar. E, şu an saat kaç? beş otuz üç. E, ben bu videoyu editleyeceğim. Hani iftardan önce veya sonraya bu video yetişecek. Yani bugün bu video gelecek. Çok merak ediyorum. E, denemelik bir tane video çektim. Direksiyon sesi ve vites sesi çok az geliyor. Olması gerektiği gibi yani. O kadar da geliyor. Çok az geliyor. Kendi sesim aşırı net geliyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada ben aracın sesini iki mi yapmışım ya? Şunu bir yapalım. Daha iyi böyle abi. Benim sesimi bastırmasın. Ee, direksiyon kamerası gece olduğu için, yani akşam olduğu için. Akşam değil gerçi de işte. Karanlık olduğu için. Yani hava karanlık olduğu için. Gerçi hava da karanlık değil. O ayrı bir konu da. Sadece sabahları aydınlık oluyor kamera. Ben de sabah video çekmeye üşenen birisiyim. Yani sabah kalkıyorum işte. YouTube'da falan geziyorum. Başkalarının videolarını izliyorum. Saat iki buçuk üç oluyor işte. Ben yeni video falan atıyorum. Genelde hep böyle oluyor.
Bu arada araç efsane ya. İnşallah size videoda kasma gözükmüyordur. Ver abi yanı, ver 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 ver. Ver abi coşkuyu ya. Bayağı özlemişim. Videonun heyecanla ne söyleyeceklerimi bile unuttum yani, o derece söyleyeyim. İşte Ramazan bitiyor bugün. Vallahi hızlı geçti bayağı abi. Çalışarak da geçirdim. Yeri geldi f-, tüm gün yattı, yatarak da geçirdim. Yani efsane ya. Bu arada şu yeni bilgisayar konusunu anlatayım. Yeni bilgisayar olayı yok arkadaşlar. E, videolar bundan sonra böyle gelecek. Her şeyimiz zaten var abi. Facecam'im var, direksiyon kameram var. Kardeşimin ağlama sesi her zamanki gibi var. Ona bulunabilecek bir çare yok. Ee, fazla sıkıntı olmuyor bu bilgisayarda. Tamam oluyor. Ama hani video çekilebilir düzeyde. Ee, hani ben şimdi size şöyle anlatayım. Ailem izin vermiyor yeni bilgisayar almama. Para olsa bile, ben biriktirerek şey yapsam bile ailem izin vermiyor. Kardeşim ağlamasın artık. Vallahi çıldırıyorum ya. Zaten bu videoyu çekmeden önce yine ağlıyordu. Beni çıldırtmaktan başka bir şey yaradı yok ya. Bir video çektirtmiyor bir de. Bu arada fitneyi birazcık açmak istiyorum ya. Ver abi coşkuyu. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben geçen yaz direksiyon seti aldım. Yani bundan bir önceki yaz. Ondan önce bu da bilgisayarı aldım. Şimdi artık bu yaz da hani bilgisayar alamam. Hem bilgisayarı alalı bayağı bir yeni oldu yani. Neredeyse yani iki yıl bile olmadı daha. Bir buçuk yıl falan. Benim bu bilgisayarı en az üç yıl kullanmam lazım. Yani seneye de kullanmam lazım. Ondan sonra yeni bilgisayar alabilirim yani. Ailemin şeyine göre. Ben biriktirsem bile alamıyorum gençler şimdi. Öyle bir şey de var. Yani sıkıntı orada. O yüzden yeni bilgisayar yok. Tam gaz devam. Bu da pek fazla sıkıntı yapmıyor. Arada kırk dört, yirmi. Zaten bakıyorum. Hani E T S ikide de çok güzel bir ayar yaptım bu arada. Tüm ayarlarım fullde yani. Tek şey işte. Bir şey bazı çözünürlüğüm düşükte. yedi yüz altmış sekizde işte bin üç yüz altmış altıya. Onunla bile çok güzel bakıyorum etrafa. Gayet net yani. Güzel videolar gelir onda da. E T S iki'de bundan sonra tam gaz devam edeceğim abi. İzlenmelerimiz çok güzel. O havalı hareketler videosu kaç bin izlenmiş? yedi bin falan mı ne izlenmiş? Öyle bir şeydi en son. Bayağı beğenilmiş. iki yüz like falan vardı. Direksiyon sesiyle. Onun editini bir de daha güzel yapacağım. O ilk video diye çok hızlı yaptım onun editini. O yüzden şey oldu. Gözüm ağrıdı ya bu arada, bilmiyorum. Sol gözüm bayağı ağrıdı. Bunun, e, şimdi G iki yüz otuz bir ile G iki yüz otuzundaki farkı söyleyeyim. Konuşamadım yine. Oruç kafa yapıyor abi ya. Vallahi boğazım da ağrıyor. Sesim de çıkmıyor.
Şöyle bu bugünün videosu olur. Yarın işte bayram, e, nasıl diyeyim, bayramınızı kutlarım, kutlarım. Bir yirmi saniyelik bir video atarım. Herkesin bayramını kutlarız işte. Öyle bir video atarım. Ondan sonraki gün tam gaz devam abi. Ver coşkuyu. Şöyle şimdi birkaç tane video çekmem lazım. Bugün. Yani bir iki tane daha video çekmem lazım. Çünkü bayram günleri falan bir yerlere gideriz falan vesaire. Videolarım hazırda dursun. Ben zaten hani şöyle bir YouTuber'ları sevmiyorum, hani nasıl diyeyim. Hani en azından bir iki günlük stok videon olacak abi. Ben video çekiyorum. Bu videoyu bugün atmak bana mesela çok zor geliyor. Her gün kalkıyorum. Video çekiyorum. Editliyorum. YouTube'a atıyorum. O videoyu paylaşıyorum. O çok üşendirici bana göre. Bir güne çekiyorsun abi iki tane video. Üç tane video. Editliyorsun, renderliyorsun. Koyuyorsun YouTube'a. Kendine özel sadece kendin görebiliyorsun. Sonra ertesi gün kalkıyorsun. Direkt hiç şey derdin yok. Videoyu paylaşıyorsun. Sonra yine videonu çekiyorsun. Yani bazı YouTuber'lar böyle kullanıyor. Bazıları sadece mesela gece işte videoyu çekiyor falan. Ertesi gün atıyor. Ben şimdi mesela bayağı uğraşacağım o videoyla. Ee, Lady abla yazmış Kaçak T V'den. Ee, şey yazmış. Senin videodan sonra cevaplarım gerçi. Şöyle ona bir yazmamız lazım. Emre abinin sunucusunda. Ben çoğu sunucuda varım. Yetkilerim de gayet güzel arkadaşlar. Beni tanıyanlar tanıyor zaten her yerden. İşte Ahmetler olsun. Erdem Akar olsun. Onların sunucusunda V I P falanım. Bayağı tanınıyoruz ya. Orada da ortamlarımız iyi inşallah. Abi bu arada ben size şeyi göstermek istiyorum. Bak bak İbre'ye bak, bir dakika dur, göz gösteremedim. Sadece İbre'nin. Bak İbre ta nerede abi? Yok böyle bir şey. Abi bu arada bayağı kasıyor şu anda. Bakayım video yansıyacak mı? Heh, geçti. otuz. Bu arada var ya efsane bir şey. Şu anda bu videoyu tam on dakika olunca bitirmem lazım arkadaşlar. Çünkü akşam atacağım ya. Hani videonun yetişmesi lazım. O yüzden kısa olacak bu video. Normalde bizi biliyorsunuz on üç on dört dakika, on bir on iki dakika falan. Yani bir iki dakika şey olacak. Herhalde bu video tam sekiz gibi falan gelir herhalde. Benim şimdi editini yapmam lazım bunun. Direksiyonu falan sökeceğim vesaire falan. altıyı yirmi geçe gibi edit falan bitse. Çünkü editte bayağı uğraşacağım artık. Bayağı güzel şeyler var. Ee, Renderlanması çok uzun sürüyor. kırk dakika falan sürüyor. Herhalde yani otuz beş kırk dakika falan sürüyor. Yani sekiz buçuk gibi falan gelir herhalde video. Kaç abi? dokuz kırk dakika falan işte. dokuz dakika kırk saniye. Şurada artık videoyu bitireceğim. Bu video kısa oldu dediğim gibi. Ee, bayramın ikinci günü olan gelen L F S videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bomba bir video gelecek ama var ya, efsane bomba bir video gelecek. Herkes nasıl yapıldığını büyük ihtimal soracak. Eminim. Buradan da videoyu sonuna kadar izleyenlere bir diğer videonun spoilerini vereyim. Hatta bundan sonra şöyle bir şey yapalım abi. Herkes videoyu sonuna kadar izlemiyordur. Sonuna kadar izleyen toplasan on kişi falan anca çıkar. Video üç bin dört bin izleniyorsa. Ee, bir sonraki videonun spoilerını vereyim. Çekebileceğim. Tabi değişebilir bu. O an kararımı değiştirebilirim. Bu arada on dakika yirmi saniye olmuş gençler. Şurada bir sıfırımızı çizip videoyu bitirelim. Bakalım ben de oyun kastı halde videoyu kasmaya yansımış mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi falan unutmayın. Onları söylemeyi unuttum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.